Sosyoekonomik, kültürel, politik ve teknolojik anlamda çağlar arasında, kuşaklar arasında büyük farklılıklar gözlemliyoruz. Bu X, Y, Z kuşaklarını nasıl tanımlıyoruz? Nedir bu kuşak meselesi? Her nesil bir sonraki genç nesil için sorumsuz, sabırsız ve yozlaşmış olarak suçluyor. Genç nesil ise bir önceki nesli geri kafalı ya da sabit fikirli olarak nitelendiriyor. Bu çatışma nesiller arasında hiç değişmiyor. Gençler kendinden daha yaşlı olanlara göre hayatı, yaşamı daha farklı algılarlar. Her neslin döneminde yaşanmış olan tarihi olaylar, büyük olaylar o neslin karakterini oluşturur. Savaşlar, barışlar, özellikle büyük doğa olayları, hatta o dönemin yaşanmış kültürel olayları o neslin karakterine biçim verir, şekil verir ve anlamlandırır. Her yenilik o dönem yaşayan neslin değerlerini de oluşturur. Eski yüzyıllara nazaran bu yüzyılda, 20. ve 21. yüzyılda kuşaklar arasındaki aralıklar gittikçe azalıyor. Özellikle teknolojinin gelişimiyle, bilişim teknolojilerinin farklılaşmasıyla, sosyal medya gibi bir yeni akımın ortaya çıkmasıyla birlikte yeni sanal dünyaların oluşumu nesiller arasındaki farklılığı daha da derinleştirdi. Peki bugün sosyopolitik, teknolojik, kültürel anlamda X, Y, Z kuşakları nasıl tanımlıyoruz? X, Y, Z kuşaklarına geçmeden önce önemli iki büyük kuşak var. Ondan da bahsetmek gerekli. İlki ve en eskisi sessiz kuşak. 75 yaş üstü olarak tanımlanıyor ve aslında hem geleneğin hem de geçmişin temsilcileri bu grup. Sessiz nesil kıtlık ve savaş gördüğü için her zaman sorumlu, sadık ve düşüncelidir. Çalışmak için yaşar. Kurumların ve bulundukları ülkelerin kendi getirmiş olduğu değerleri yüceltmek ve yükseltmek için var olurlar ve hatta hayatlarını bu konuda heba bile edebilirler. Çalışkan, tutumlu, bilinçli olan bu neslin sessiz olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi ise her zaman görev insanı olmaları. Bu neslin hemen arkasından Baby Boom diye geçen ve özellikle bebek ölümlerinin azalıp doğum oranlarının arttığı bu dönem aslında farklı bir heyecanı ve enerjiyi de beraberinde getirdi. Teknolojik anlamda ilk değişiklikleri gören nesil ve anlamlandıran nesil bu nesil. Gelelim X, Y ve en önemlisi Z kuşağına. En başta söylemeliyim ki X, Y, Z kuşaklarının tanımları farklı kaynaklarda farklı yorumlanıyor. Tarihler farklılaşsa da asıl bizim üzerinde durmamız gereken konu bu nesillerin farklı davranış biçimlerine göre yorumluyor olmamız. Önce ilk nesilden başlayalım.
X kuşağı. X kuşağı 1965, 1979 hatta 1980'lerin ilk yıllarını alıyor. Bu kuşak Amerika'nın %45'lerini oluştururken Türkiye'nin %22'sini oluşturuyor. X kuşağı çalışmayı seven, disiplinli, genel olarak otoriteye uyumlu, kurumlarla çalışma içinde görünmek isteyen bir nesil. Şu anda yönetici ya da büyük girişimci konumundalar. Bugünün Microsoft, Amazon gibi büyük şirketleri bu jenerasyonun eserleri. Şirkete, kuruma ve çalışma saatlerine bağlı, aynı zamanda toplumsal olaylara duyarlı bir nesil. Fakat kendi sorumlulukları dışında kalan alanlara karışmayı çok da istemeyen bir nesil. Bu açıdan baktığımızda her konuda kendi görüşünü öne süren bir sonraki nesil, yani Y kuşağıyla alenen çatışıyorlar. Y kuşağı, Y Generation. İsmi üstünde her şeyi sorgulayan ve aynı zamanda karşı çıkan nesil. 1980-1995 ya da 99 arası doğanlar Y kuşağı olarak tanımlanıyor. Bu kuşağı aynı zamanda MTV kuşağı olarak da ad veriliyor. Türkiye'de 27 milyon kişi bu jenerasyondan. Bilgisayar ve internetin olmadığı dönemi de sosyal medyanın ilk oluşumunda bu nesil gördü. Sosyal medyayı ve teknolojiyi etkin kullanıyorlar. İnternet üzerinden örgütlenmenin gücünü ve imkanlarını ilk tecrübe eden nesil bu nesil. Eleştirileri çok sivri. X jenerasyonuna göre daha sabırsız, saygısız ve sadakatsiz, hatta tatminsiz. Esnek saatlerde çalışmak istiyorlar. İş odaklılar, saat değil. İş bitirmek istiyorlar ama işe gelmek istemiyorlar. Parayı harcamak için kazanıyorlar. Dünyayı gezmek istiyorlar. Kurumlara sadakatleri az, özgüvenleri yüksek ve çok iş değiştiriyorlar. Tasarım, medya, yaratıcı alanlara ilgi duyuyorlar. Bence Y kuşağını en farklı kılan özellik ise kendilerine ait bir mizah anlayışlarının olması. Bu nesil aynı zamanda bugünkü startup ekosistemini oluşturan nesil olarak da biliniyor. Ve işte Z kuşağı. 1999 hatta 2000 sonrasında doğanlara Z kuşağı deniyor. Bugün dünya nüfusunun %25'i, Türkiye'nin ise %17'si bu kuşağı temsil ediyor. İnternet çocukları. Bu çocukların pek çoğunun okumadan önce tabletleri var. Sosyalleşmek demek takipçi demek. Sosyallik anlayışı farklı. Hatta eski jenerasyonlara göre asosyal denebilecek kadar kendi içlerinde yaşıyorlar. Sanal gerçeklik çok önemli. Aynı anda birkaç işi yapıyorlar. Multitasking onlar için çok önemli. Ellerinde telefonla yemek yiyorlar, karşısındaki kişileri dinliyorlar. Aynı zamanda bir başka ekrandan başka bir hobisini takip ediyorlar. Birisinden öğrendiklerini teknolojideki araçlar vasıtasıyla sorgulama ihtiyacı içindeler. Karşısındaki kim olursa olsun aklındakini söyleyiveren bir nesil. İş gücüne katılmak üzereler. Hatta bir kısmı çoktan katıldı.
YouTuber'lar var, girişimciler var. Küreselleşmenin etkilerini en yakından yaşayan ve hisseden nesil Z kuşağı. Avustralya'dan Tayland'a, Kanada'dan Türkiye'ye aynı bilgisayar oyunlarını oynayıp aynı YouTuber'ları takip ediyorlar. Paylaşmaktan, ortak alanlarda birlikte yaşamaktan ama kendi hayatlarındaki bireyselliklerinden vazgeçmiyorlar. Bence Z kuşağı bir ümit. Kansere çözüm bulacak nesil bu nesil. Mars'a yolculuk yapacak, Ay'da koloni kuracak, aynı zamanda açlığa, sefalete ve eğitimsizliğe çözüm getirecek. Eğitimde fırsat eşitliği verecek, engellilikle ilgili olan bütün sorunları çözecek ve eşitlik kavramını, demokrasiyi yaşatacak kuşak bu kuşak. Karşı karşıya kalmış olduğumuz iklimle ilgili ciddi sorunlara çözüm getirecek nesil de bu nesil. Videonun sonuna geldik. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da bana sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.